Kartal ve İskender Alpan. Kardeşim ve babam.
Ne diyorsun lan sen?
Geldiğimden beri beni istemiyorsunuz. İkiniz de. Sen başa geçmemi sindiremedin. Sen kıymetli aileni vermek istemedin.
Balkan!
Neyse hatırlayacağım bunları. Bunları o zaman konuşacağız. Şu anda tek bildiğim bir şey var. Gözümü açtım. Bu kız benim canımı kurtarıyordu.
Dur yavaş yavaş.
Bırak! Bu evde sadece sana güveniyorum. Seni gördüm. Beni Yıldız'dan kurtarıyordun. Şimdi de beni ayağa kaldıracaksın. Kendi başıma ayaklanana kadar hep yanımda olacaksın. Çıkın.
Balkan!
Tamam. Çıkalım.
Seni hatırlıyorum. O geceden.
Ne hatırlıyorsun?
Sadece o geceyi değil. Hastanede peşimden geldiğini hatırlıyorum. Sonra bu evde. Odamda beni görünce gerisi yok. Sonra gözümü açtım. Sen beni koruyordun. Bunca sene sonra ilk defa biri yaşamamı istedi. Sen yaşamamı istedin. Şimdi de beni ayağa kaldıracaksın.
Halam seninle görüşmek istiyor.
Kimseyi görmek istemiyorum. Hiçbirini. O kadına da ne olacağını sonra karar vereceğim.
O kadın derken Yıldız'dan mı bahsediyorsun?
Oh! Beni öldürmeye çalışan karım olacak kadın.
Azize sen bir dakika gelsene.
Hasta bensem benim hizmetimde olacak.
Birkaç eşya alayım. Ondan sonra geleyim, olur mu?
Ne oldu?
Kimseyi görmek istemiyor. Yaralanmasından bizi sorumlu tutuyor, hepimizi.
Peki Azize ile ne işiniz vardı?
Teşekkür etmek istemiş. Yengemin ona saldırdığını, Azize'nin de canını kurtardığını hatırlıyor.
Annem korkudan odasından çıkmıyor.
Merak etme Kuzey. Aynı olmayacak hiçbir şey. Yaman. Balkan odadan çıkmayacak. Kimse de girmeyecek içeri.
Azize! Azize!
Her an gözüm üstünüzde olacak, merak etme. Başına rahatsız olacağım bir şey gelmesine engel olurum. Kalmak zorunda değilsin bu evde. Hemen şu an gidebilirsin.
İşimi yarım bırakamam. Kendimi korurum. Kimseye ihtiyacım yok.
Ben burada olacağım.
Eski hastan unutmamış seni.
Bir şey lazım mı diye sordu.
Sormak var. Sormak var.
Uyanık mı?
Uyanık.
Açsana kapıyı. Doktora sordular, yiyebilir dedi. Ben de kendi ellerimle hazırladım.
Azize nerede? Başkası girmeyecek demedim mi?
Nasılsın Balkan? Ha? Ben çok merak ettim seni. Kan kustum günlerdir üzüntüden.
Ne saçmalıyorsun sen? Çık dışarı.
Sen beni tanımadın mı Balkan?
Eksik akıl mıyım lan ben? Ne demek tanımadım mı? Gerizekalı mı uyandım? Her tarafım çalışıyor benim. Azize gel. Gel yemeğimi yedir. Bundan sonra bana ne gelirse Azize'ye de aynından gelecek. Yanımdan ayrılmak yok. Evet. Et istiyorum. Et getirin bana. Nasıl dirilttiysen öyle güçlenip kuvvetlendireceksin beni. Yapacak çok işim var. Hesabı sorulacak çok şey var. Yedir.
Ne oldu? Bir şey mi yaptı sana?
Hayır.
Kapatın kapımı!
İnsanlara iyi davran.
Abi.
Akrabamız onlar.
Akrabam falan yok benim. Kimsem yok. 18 yaşımdan beri hapishane düzeni vardı. Güvendiğim tek bir adam vardı. Yemeğimi de ondan yedim. Tuvalete de onunla gittim. Ölümüne kavgalara onunla girdim. Şimdi kalkmış ona hain diyorsunuz. Ömer'e hain! Güçlenip kuvvetlenene kadar bu ev de bana hapishane. Hepiniz düşmanımsınız. Yedir. Bu hariç. Yedir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.